Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir sefer de ben söyleyeyim, Hay Day oynuyoruz. Ama bugün kardeşim öğretecek. Gene kardeşim solda. Bugün bakımdan gelecek telefonu.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Saat onda gelecek. Yarın video gelir. İzlemeyi unutmayın. Haydar çekiyoruz. O zaman ne yapalım? Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Ee, Hayda'yı ben bilmiyorum daha doğrusu. Şimdi kardeşim öğretecek Yiğit. Yiğit, burada ne yapacağım ben şimdi?
Şimdi ekmek yap abi.
Daha yine el Yiğit'im bu arada. Bir tanesini harcayayım. Bir tane sadece. yirmi altısını harcamayacağız.
Evet.
Yiğit, elmas çok önemliymiş. Öyle diyor Yiğit bize.
Evet.
Değil mi Yiğit?
Arkadaşlar.
Şimdi ekonomi olmaz da.
Utku'yu göster konuştuğunda.
Arkadaşlar. Bunları da bilmişsiniz.
Arkadaşlar annecik bu bazı yerde beş gelmiş. Yarın yeni şey gelecek devamı.
Ama part üçü yok dedik yani Yiğit. Değil mi?
Evet.
E, Brawl Stars'a da gelirse çekeceğiz part ikisini. Ama part üçü yok onun. Bir şeyin part üçü var arkadaşlar. Bu videonun Hayda'yın. Part ikisi ikide.
Abi bana telefonu misin artık?
Efendim.
Ben sizinle oynamak istiyorum.
Ayrı mama sonra alacağız, tamam mı?
Tamam abi.
Üçüncü sınıfa geç. Hatta dörde geç alalım. İkinci sınıf şu anda Utku. Ee, hepimiz, ben hepsinin abisiyim.
Abi sen eskiden oynuyordun, unuttun mu?
Evet. Bir de Yiğit. Yiğit.
Efendim abi.
Yiğit beni biliyorsun. Yiğit.
Efendim abi.
Ben eskiden yetmiş seviyeydim, bıraktım değil mi?
Evet abi.
yetmiş seviyeydim. O zaman biliyordum. Şimdi unuttum arkadaşlar.
Hı hı.
Bu koca adım da kim diyor. Merhaba, adım Gredi, komşumuz.
Arkadaşlar. Dört yakatın bak ikisi gelecek dört yakta. Bak ikisi gelecek.
İkisi. Sonra üçü falan gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bir dakika, burada kamera kapanması lazım. Burada durdurulması lazım. Özel bir şey var.
Ben yapamam.
Hı hı. Kapat iki dakika. Tamam, açabilirsin Yiğit.
Tamam. Evet abi.
Arkadaşlar bir de Minecraft gelecek. Bu arada oyuncularımız öyle gerçek değil. Yiğit yapacağız ama yani dakika başı karakter değiştirecek Yiğit. Değil mi Yiğit? Yalan söylemeyiz biz.
Evet. Bazı YouTuber'ya bakıyorum. E, kendisi falan konuşuyor. Başka karakter.
Evet.
Ama biz onun yerden falan değil. İyi gözüküyor mu arkadaşlar tam bilmiyorum da.
Yiğit bankacı.
İyi. Arkadaşlar Yiğit bankacı falan olacak. Ben geleceğim, şey yapacağım Yiğit'e. Yiğit benim evim olacak. Modlu oynayacağız, onu da söyleyeyim.
Abi.
Mod inmezse e, bir çok oluyorum arkadaşlar ama.
Yok inmez, o zaman Survival oynayacağız. Bir Survival çekeceğim. Survival'ın part ikisi yok. Bir ona da yedi like istiyorum. Survival Minecraft. Öbürsüne modlu mod olduğu için bir de Minecraft, bir de paralı bakın arkadaşlar. Kendimiz indiriyoruz. yedi yüz kırk lira mı? Ay yedi yüz elli lira mı? yedi yüz yirmi dokuz mu? yedi yüz yirmi beş mi? yedi yüz yirmi dört mü? Öyle bir şey. Kendimiz indireceğiz. Bir beş like'dan orada alırım bir Minecraft. Bir de beş like şey alırım mod. Ona, ona on like, Survival'a yedi like bekliyorum.
Peki abi ilk hak için çekiş.
Hiçbir Survival.
Tamam.
Part ikisi yok söyleyeyim. Ama modlunun part ikisi var. Part üçü var. Part dörde kadar. Sizin için.
Abi.
Efendim.
Telefonu abi misin artık bana?
Şimdi o kadar param yok.
Abi ben sizin ya Minecraft oynamak istiyorum.
Ama abicim yok mu? Ben ne yapayım?
En sevdiğim oyunu.
Abicim arkadaşlarımıza söyle o zaman videoya
Ya.
abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, biz YouTube'da çok abone ya falan istemiyoruz.
Arkadaşlar biz sa- sakın öyle şey sanmayın. Biz para için falan yapmıyoruz. Sizin izlemeniz için yapıyoruz. Değil mi Yiğit?
Evet.
Öyle para için yapıyor hepsini.
Çünkü bazı YouTuber'lar evet. Yani bir şey.
Örnek veriyorum ama arkadaşlar banlamayın ama örnek veriyorum. Yiğit beni çek. Banlamayın, örnek veriyorum ama mesela Enes Batur her şeyi çalıyor. Neden? O para için yapıyor Enes Batur. M C K Coveding diye bir YouTuber var. M C K Doveming. YouTube'a yazabilirsiniz. YouTube'da şimdi kapanmış nedense. Instagram, TikTok, YouTube. Nedense kapalı. Şimdi. Neyse biz oyunumuza bakalım.
Evet abi. Evet abi hadi. Ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi depolamayı arttıra bastım.
Ee, tek sundan gel.
Aa, uf. Ona da para vermem ama değil mi Yiğit?
Zaten para yetmez onu yapar abi.
Yiğit de sağ olsun canım kardeşim. Videoyu öğretiyor bana. Video derken yani pardon video değil. Yiğit de biraz hasta arkadaşlar. Bugün okula gitmedik ikimiz. Benim burnum akıyor. Yiğit'in de akıyor.
Utku da hasta. Ay Utku değil de yani Utku okula gitti. Bir Utku'nun öksürmesi var. Benim buram tıkanıklığım, Utku, Yiğit'in bir baş ağrısı, ateş, bir de şey boğazı, bir de burun akması değil mi Yiğit?
Evet abi.
Üç gün rapor aldılar nedense. Ben de bir gün aldım arkadaşlar. Yiğit'e çok değil hatta. Değil mi Yiğit?
Evet abi.
Ama kendisi istedi değil mi Yiğit?
Hı hı.
Çünkü okulu seviyor Yiğit. En sevdiğin ders ne?
Matematik.
Başka?
Beden.
Başka?
Bir isim.
Dördüncü ve beşinci. Evet abicim, birinci sevdiğin neydi? Matematik. İki, üç, dört, beş.
Beden. Bir isim. Fen. Sosyal. Sosyal.
O ne oluyor?
Sınıf hocamız abi.
Ha, tamam. Bizimki de Türkçeci. Ad söyleyemiyoruz.
Çünkü bazı yerde okula gidiyordur.
Arkadaşlar maalesef burada videoyu bitirmek zorundayız. Çok kötü bir olay oldu. Utku'nun yanlışlıkla burnunu duvara vurdu. Çok fena, burnu kanıyor. Neyse burada kapatacağım ben.